Evet arkadaşlar, bugün Guerra de Torres oynayacağız. Ben bu oyunu seviyorum. Ben bu oyunda bayağı iyi P V P'ciyim. Bu videoda komik montaj var. Eklemez miyim? Oğlum kendi yerime patlatıyorum ben. Bu nasıl P V P? Oy, gördün mü? Hareketi kes. Lan bu nereye duvar koydu lan bu? O P V P kes ağla. Run. Dını. Uy. Bende güzel P V P var bu arada. Ben bu oyunda iyiyim baya. Yani bu oyunda benden iyisi yoktur. V I P'ler iyi olabilir benden ama bu kısmını bilmem. Buradan sonrası cehennem. Heh. Böyle atarlar işte. Messi. Of. Yine serdekçe hızlı getir. Of, gitti gitti. Ya bu kendisini öldürdü ya. Bu kadar da noobluk olmaz. Tamamdır, artık onların kulesi diye bir şey yok. Kuleleri yok artık. Yok. Evet. Ya oğlum bu ne biçim
Bakıyorsun öyle yedim.
P V P ya? Oğlum bunlar V I P zaten. Ama bu oyunu kadınlar çok güzel oynuyor. Ben şimdi maviyi yok ettim. Şimdi ben bu kırmızıyı yeşili yok etmez miyim? Gel bakayım buraya. Messi. Ronaldo. Oğlum aşağı inmiyor be. Messi. Ben öldüm. Ne? Öldüm. Ne? Abi ne? Öldüremez ki. Ya. Ya bir de en aşağıda başlatıyor. Çaktırma bomba koyduk da. Bir şey olmaz o kadar da.
Hareketi kes. Ben bana böyle bir yazsam. Ya ama hep no. Ben bu oyunu çok güzel oynarım. Anlasın. Çok aşağıda başlatıyor. Etler içine ya. İçine ettiler ya. Ya ettiniz içine be. Gitti lan. Etti ama. Bize full mavi saldırıyor. Ya da sarı. Sarıya ben dalıyorum. Ya orası uçacak, anlamıyorum. Şu sarı ölüm ya abi. Sarı ölüm ki. Abi sarı ölüm yani. Sarıyı ben öldürürüm. Sarı kolaysın baba. Tamamdır artık sarı diye bir şey de yok diyeceğim de sarı havada uçuyor. Tamamdır artık anlaşıldı. Sarı da yok. Sarı da yok. Yes, sarı takım da gitti. Oğlum ben herkes yok ediyorum. Vallahi iyiyiz ha. Ya. Ya. Bak şimdi bizim buradakileri öldüreceğim ben. Pum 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 Öldürüyorsun ya. Abi, abi. <laughs> Bu çocuk var ya. Puma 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 Messi pum. Lan eski P V P'ler. Lan var ya. Oğlum ben maçın adamı oldum. Harbi diyorum orada. Ciddi ciddi yani. O ne? Arkadan pusmuş.
Ve size. <clears throat> Ya hayır ya, yok artık. Puma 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 Messi. Ya oğlum mis gibi iki tane yeri yok etmiştim. Çık gir. Bana ne? Çık gir. Aman yine mi kırmızı olduk? Ya bu, bu takım yamulmuş ya. Buraya duvar da koyulmaz. Öldüm. Ya bir de kaybedeyim diye. Ben o yukarı çıksam var ya herkesi öldüreceğim. Bunlar ne sürüyor noob ya. Harbiden var. Puma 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 pum. Başlata başlata en aşağıda başlatırsın. Ben ölmek istiyorum abi. Hasar gitti. Anasını! Kanka ben nereye bastım, bu nereye koyuyor? Diyeceğim de oğlum yol yok. Ya ne? Ya adam kendini uçurabileceğini sanıyor ya. Sanki kahraman da uçacak da. Ya uçacaksan böyle uçacaksın kanka. Yapacaksın, alacağım virajı, işte böyle uçacaksın. Uçacaksanız arkadaşlar, eğer uçmayı düşünüyorsanız, eğer böyle, böyle bir değişik sapık bir evde yaşıyorsanız, eğer böyle bir yerdeseniz uzakta yapıyorsunuz, böyle alıyorsunuz, daha aşağı inmem lazımdı benim. Pum pum. Tamam, benim burada uçabilmem var. Ya burada uçabil... Aa, uçuyordum. Bak şimdi oyunu dua etsen aşağıda başlatır. Şimdi yukarıda başlatıyor. Hayır, geliyordu. Aslında oraya yaparken atlamak lazım ya. Lazım. Bence lazım. Hayır. Puma puma puma. <clears throat> Abi ya bunların yerine ben gireceğim artık. İnat ettim valla. Of, en açık yeri verdi ha.
Ya madem adam uçabiliyor ben niye uçamıyorum? Adamlar crossbar yapmış ya. Kare yapmışlar adam. O yüzden buraya patlatmalıyım. Dürü dürü dün. Bring. Ya uçtum oğlum ben. Uçtum uçtum. O çok fena uçuruyor. Dibinden yaparsak çok uçuruyor. Bu nereye patlattı şimdi? Oğlum ben nereye istedim, bu nereye patlattı ya? Puma puma pum Messi pum. Ha, oynamayacağım oyunu ya, mis gibi basket atmıştım. Tamam ha. Yetti birader. Ya bu ne uçuruyor? Ben nereye attım? Bu nereye uçuruyor? Adam <laughs> havada öldüm. Pum pum pum. Ya bu nerede başlatıyor beni ya? Adamlar pusmuş buraya. Bir patlatacak. Ah. Şimdi buradan rahatça uçabilirim. Yani böyle uçabilirim ama ben niye denk getiremiyorum? Allah Allah. Ya beni uçuruyor bunlar. Bunlar beni uçuruyor yine sizin yüzünden. Şimdi kalan mavi takım. Ne? Dıt. Abi harbi. Harbi bu arada dıt. Abi bunun sansürlenmesi lazım bu arada. Harbi dıt. Kendim koydum, küfür edecektim. Ya kendini oraya fırlayabileceğini sanıyor. Deli kaçmış oraya, kendini fırlayabileceğini sanıyor da. Ya o yapacaksan böyle yapacaksın oğlum. Dibine gireceksin. Yapacağın şey şu. Siz bilmiyorsunuz mu oğlum? Benden görmüş. Ya, çok güzel. Kule yok oldu ya. Harbiden açın lan şurayı. Ya nerede patlatıyorum? Abi ben patlatacağım ki. Ben gideceğim oraya. Ya oğlum bu top bu niye kendi yana mala çekiyor, bir şeyler oluyor.
Ah gitti. Hayır, gördünüz mü? Çok az kaldı. Ah be. Ya hayır. Tofi geçi quattro. Oha, çok fena uçtum lan. Spectator'dayım. Çık gir. Leo. Senin yüzünden kaybettik lan. Ama bu oyun sarıyor biraz. Oyun dondu. Yes. Ya hayır ya. Yeşilde premium var. Yani yeşil tek premium. Ben yedim ama orada patlayamaz ki. Bu ne yapıyor şimdi? Ya oğlum ben bunu öldürmez miyim? Neyse bizimkiler halleder herhalde. Onu da halledin yani. Abi görünmez diyor bu ya. Bu ne ya? İlaçmış ya bu. Adamın premium var. Adam tek kişi. Zaten adam ölmüyor. Sen adam vuram... Ya öleceğim artık. Videoya on dakika. Oha, video on dört dakika olmuş lan. Oğlum zaman bu kadar hızlı geçemiyor. Geçmiyor ki oğlum zaman. Ya kendini uçurabileceğini sanıyor ya. Uçacaksan böyle uçuracağım ben şimdi. Bunun aralıklı mesafesi var. Eğer buradan yapacaksan böyle uçacaksın. Ondan sonra koyacağım buraya mis gibi bombanı. Mis gibi bombanı böyle koyacaksın. Adam akıllı olacaksın. Benden daha iyi fırlayamayacaksın. Nokta. Ben, ben bu oyunda çok güzel fırlarım he. It's a Kesi bacak difference. Tamamdır abi, yeşil gitti. Tamamdır abi, şurası da patladı. İki tane bomba. İşte mission complete. İşte upgrade işte. Ne?
İşte galiba buraya da tam böyle tam indirmek gerekiyor galiba. Aha. They my face. I'm just a freak. Oha lan. Oğlum bizim kırmızıyı sökmüşler. Biz kırmızı değildik galiba. Ya nasıl yeşil patlamıyor? Oğlum biz maviymişiz. Hayır ya, yamuk olunca bunlar da kötü koyuluyor. Unuttum. Hayır. Oğlum en ortası çökemez. Ya bu kim oğlum ya? Çok güzel basıyor sanki. What, adam hile açmış. Buradan öldüremez ki. Buradan öldüremez abi. Hile açmış bunlar. Bir kere konuşma, bir kere konuşma ya. Vallahi yetti artık. Vallahi. Oha ama ebesinin nikahı. Ya ama abi ebesinin nikahı yani ya. Ne oluyor oğlum ya? Bunlar ne ses çıkartıyor godur godur. Bak şimdi ne haliniz varsa görün artık. Yetti mavi takım. Şu an çok güzel uçtum. Araya biraz açmışık. Böyle uçacaksın, tamam mı? Ama benim şeylerim çok güzel yani, böyle yapmalarım falan. Ya geri ver işte. Ya! Bu oyunda iyi. Yo! Ebesinin nikahına uçtum. Anasının bir spectator'a geçmeyeyim. Yetti ama ha. Vıy. Ya ne? İnsan benimle tutunur abi ya. Roblox'ta da böyle özellik yok. I'm just a freak. <clears throat> Bu, bunlar hiçbir işe yaramıyor. Şunlar. Şu, şu. Ya bu ne sanıyor kendini ya? Oğlum ben senin takımdayım. Bu iyice manyak ya. Anasının noktası. A noktası. Yetti artık. B planı. Ya bunun neresi B planı ya? Ben ne biçim B planı? Evet arkadaşlar, B planına geç. En aşağıda başlattı ya. O oyunu bravo diyorum abi. B planına bile geçemedik abi ya. B planına geçecek yer yok ki burada. Oğlum bir biraz patlatın bizim yere gelin azıcık patlatın ya. Jumps. I'm just a freak.
Video yirmi dakikaysa kapatırım vallahi. Ama video yirmi dakika olamaz abi. Bakayım. Oha yirmi dakika olacak. Neyse arkadaşlar. Ama ya oğlum video bu kadar ya. Arkadaşlar.